Selam dostlar, bugün sizlere Eskişehir'in saklı güzelliklerinden biri olan Sofça Köyü'nden bahsetmek istiyorum. Burası şehir merkezine çok uzak değil ama geldiğinizde sanki başka bir dünyaya adım atmış gibi hissediyorsunuz. Sessizlik, doğallık, temiz hava. Ne ararsanız burada var. Özellikle kamp yapmayı sevenler için adeta bir kaçış noktası. Ben kampımı Sofça'nın göl kenarında kurdum. Çadırı kurarken etrafa baktım, suyun hafif dalgaları, gölün üstünde süzülen sis, kuş sesleri. Daha o an bile insanın bütün yorgunluğu gidiyor. Sabah olduğunda balıkçılar erkenden sandallarıyla göle açıldılar. Özellikle sazan çoktu. Eğer balık tutmayı seviyorsanız, yanınıza mutlaka olta alın. Sabah serinliğinde gölde balıkçıları izlemek bile başlı başına keyif verici. Bir de çok özel bir an yaşadım. Sabah yürüyüşe çıktığımda ormanda yabani bir geyik gördüm. Şehirde asla göremeyeceğiniz bir manzara. O an, buranın doğallığını ve ne kadar el değmemiş olduğunu bir kez daha hissettim. Ben Sofça'ya on üç Eylül'de geldim. Hava gündüzleri güzeldi ama geceleri serindi. Çadırda kalmayı düşünüyorsanız yanınıza kalın kıyafetler almanızı tavsiye ederim. Gece ateş başında oturmak, o serin havada sıcacık çay içmek, yıldızları izlemek gerçekten unutulmaz bir deneyim oldu. Gökyüzü tertemiz, ışık kirliliği olmadığı için yıldızlar adeta elinizi uzatsanız dokunacak kadar yakın görünüyor. Sofça'nın en güzel yanlarından biri sessizliği. Burada ne araba sesi var, ne de şehir gürültüsü. Sadece doğanın kendi sesi, rüzgar, kuşlar ve arada sırada köyden gelen bir horoz sesi. Telefonu bir kenara bırakıp tamamen doğayı dinleyebiliyorsunuz. Bu yüzden özellikle zihnini dinlendirmek, şehrin stresinden uzaklaşmak isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Köy halkı da oldukça misafirperver. Ufak ihtiyaçlarınızı köyden karşılayabiliyorsunuz. Taze yumurta, peynir, bazen de köy ekmeği bulabilirsiniz. Benim tavsiyem, kamp yaparken sadece yanınızda getirdiğiniz yiyecekleri değil, köyden de birkaç şey almanız. Hem lezzetli oluyor hem de köy halkına destek vermiş oluyorsunuz. Kamp yapmayı düşünenlere birkaç küçük tavsiye vermek isterim. Eğer göl kenarında çadır kuracaksanız, suya çok yakın olmamaya dikkat edin çünkü sabaha karşı nem çok artıyor. Yanınıza mutlaka bir kamp lambası, kalın uyku tulumu ve yedek çorap alın. Geceleri serin oluyor ve bu hazırlıklar sizi çok rahat ettirir. Ateş yakmak için kuru odun bulmak mümkün ama önceden hazırlıklı gelirseniz işiniz kolaylaşır. Çevrede doğa yürüyüşü yapabileceğiniz güzel patikalar da var. Sabah erkenden yürüyüşe çıkıp kuşların sesini dinlemek ve gün doğumunu göl kenarında karşılamak bence Sofça'nın en büyüleyici taraflarından biri. Kısacası Eskişehir Sofça Köyü, hem huzurlu hem güvenli bir kamp deneyimi sunuyor. Doğası, gölü, ormanı ve misafirperver insanlarıyla buraya gelen herkesin unutulmaz anılarla döneceğine eminim. Eğer Eskişehir'de yaşıyorsanız ya da yolunuz düşerse, mutlaka Sofça'yı listenize ekleyin.
Doğayı korumayı, çöplerinizi toplamayı ve burayı sizden sonra gelenlere de aynı güzellikte bırakmayı unutmayın. Çünkü böyle yerler, bizim onları nasıl koruduğumuza bağlı olarak varlığını sürdürecek. Benim Sofça'daki kamp deneyimim bu şekildeydi. Umarım siz de bir gün buraya gelir, bu huzuru ve güzelliği yaşarsınız. Doğa sizinle olsun.